Karatay T V Kampüs Bildiriyor programından herkese merhabalar. Efendim yeni sezonda yine birlikteyiz. Bugün öğrencilerimize ara sınavlar nasıl gidiyor diye soracağız. Dilerseniz haydi gidelim. Merhabalar, seni tanıyabilir miyiz?
Merhabalar, benim adım Ali Oflas, Tıbbi Görüntüleme Teknikleri ikinci sınıf öğrencisiyim.
Ali, e, malum ara sınavlar başladı. E, nasıl gidiyor sınavlar?
Sınavlar yoğun geçiyor, sıklıkla geçiyor, zor geçiyor ama ikinci sınıf öğrencisi olduğum için çalışmalarım karşılığını aldığını düşünüyorum. Mezun olmayı düşünüyorum.
Peki başarılar diliyoruz sana.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sınavımız gayet güzel geçiyor. Uykucu, uykulu oluyoruz, yoruluyoruz ama bayağı iyi geçti sınavlar. İki sınava girdim. Müthişti.
Çok zorlanıyorum, çok uykusuzum, hiç uyumuyorum. Yani genel olarak sürekli çizim, çizim, çizim. Yoruldum artık, yeter.
Ara sınavlar e, şey yorucu geçiyor. Yani biraz sonra zaten bir sınavım var. Yetişmem lazım. Tüm yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Haydi görüşürüz.
Çok zor gidiyor, çok zorlanıyoruz. Bir haftadır e, çalışıyoruz, çabalıyoruz. Uykusuz günler daha bizi bekliyor.
Sabahları erken kalkarak çalışıyorum. Çift anadal yaptığım için biraz zor geçiyor. Sürekli kütüphanedeyim, notlarla beraberim. O şekilde.
Genel olarak yoğun ve yorucu. Ee, yarısından çoğunu atlattık diyebilirim. Ama hafta olarak genelde uykusuz gözlerle <laughs> e, sınava giriyoruz. Bu biraz sıkıntılı oluyor bizim için. Ama güzel.